Her duşta maruz kaldığınız klor gerçeğiyle yüzleşmeye hazır mısınız? Sıcak suyun etkisiyle klor buharlaşıyor ve hem cildimizden emiliyor hem de solunum yoluyla vücudumuza giriyor. Yeni bilimsel çalışmalar duş sırasında solunan klorun kanser riskini düşündüğümüzden çok daha fazla artırdığını gösteriyor. Ayrıca klor ve diğer zararlı kimyasallar cildi kurutur, saçları yıpratır ve daha da kötüsü erken yaşlanmamıza neden olur. Ama endişelenmeyin. İşte Anespa tam da bu noktada devreye giriyor. Japon mühendisiyle tasarlanan bu özel su filtresi duş suyunu temizler ve minerallerle zenginleştirerek evinizde doğal kaplıca deneyimi yaşamanızı sağlar. İçerisindeki tüf taşı, mik taşı ve güç taşı ile suyunuzu daha sağlıklı hale getirir. Tüf taşı, yani bu volkanik taş, Japonya'nın ünlü kaplıca bölgelerinden gelen suyu doğal minerallerle zenginleştiren bir taştır. Mik taşı ise negatif iyonlar yayarak suyunuzu yumuşatır. Cildinizin ve saçlarınızın daha parlak ve sağlıklı olmasını sağlar. Güç taşı ise vücudun enerjisini dengeleyen, suyun temizleyici etkisini artıran mineraller içerir. Ayrıca Anespa klor ve zararlı kimyasalları filtreleyerek cildinizi ve sağlığınızı korur. Her gün kendinizi daha genç, dinç ve canlı hissetmek istemez misiniz? Anespa ile banyonuzu doğal bir kaplıcaya çevirin. İçtiğimiz su kadar duştaki suyumuz da bir o kadar önemli. Kendiniz ve sevdikleriniz için en iyisini seçin.